Nâsüftehu ahadin fil âhireti bâbu minel cennet. İnsanlarla alay edenler cehenneme atılacak. Sonra bunlara da cennete doğru bir kapı açılacak. Kapı açılınca feyukallu helümme helümme, gel gel denecek. Feycû bi kerbi yugammi, cehennemde yanmış, sıkılmış, perişan olmuş, o sıkıntıyla beraber canını taratacak. Cennetten kapı açıldı diye ne biçim can havliyle koşacak. Feyda câ ulikadûnu, kapıya gelir gelmez tak cennetin kapısı kapanacak. Sümme iftahlu bâbun âhar. Başka bir kapı açılacak. Feyukallu helüm helüm, gel gel denecek. Yine o dertten kederlen koşacak. Bir ümit gelecek feyda câ ulikadûnu. Tak cennetin kapısı önüne kapanacak. Böyle Allah Teala ona böyle bir muamele yapa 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 hatta yuftahul bab min ebbâb cennet feyukalu helümme femâ etî minel. Artık Allah Teala ona o kadar kapı açacak ve kapatacak. Tam yanaştığında kapatacak. Hadi gel diye bir kapı daha açtı mı ümitsizliğinden, ama ne kadar fazla ki artık cehennemde olduğu halde can havliyle ha bir ümit bile demeyecek. Ümidini kesecek. Niye? Sen insanlarla alay mı ediyordun? Ben de sana böyle yaparım. Ben de sana böyle yaparım. Bak senin burada alay ettiğin, düz yerde alay ediyorsun. Bak senle orada cehennemde dalga geçilecek. Hele bu Müslümanın çarşafıyla, sakalıyla, misvağıyla, sarığıyla, İslam nişanlarıyla, ezanıyla, minaresiyle, hacısıyla, hocasıyla alay edenler var ya. Bunlar, bunlar, bunlar Allah. Kur'an-ı Kerim söylüyor. Müslümanlarla alay edenlerin durumu. İşte bunlara yapılacak bu. Biz böyle yaparız Allah buyuracak. فَالْيَوْمَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ عَلَى الْاَرَائِكِ يَنْظُرُونَ. O müminleri diyor cennetteki yüksek tahtların üzerine yerleştireceğim. Onlara da cennetten kapı açıp da geliyorlar önüne tak kapatıyorum ya. Onlara da manzarayı yukarıdan aşağı seyrettireceğim. Bu sefer de müminler ha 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 gülecekler. Bunlar cehennemden çıkamayınca. Ketûbü vel küffâru mâ kânû yef'alûn. Kafirler yaptıklarının karşılığını aldı mı? Allah yanına bırakmaz kimsenin. Ama İslam nişanlarıyla alay etmek adamı ne eder? Dinsiz eder. Kafir eder. Ama bir insan bir insanla normal ağzıyla burnuyla falan alay etse bu da adamı büyük günahkar eder. Kebair günahlardandır. Yani alay etmek büyük günahlardandır. Ama İslam nişanıyla alay edilirse onu ne yapar? İslam nişanıyla alay insanı kafir eder. Çünkü o dinle alaya girer. Sakalla da böyledir. Anladın? Evet, yok keçi sakal demeyin böyle bir şey. Köpeğe Arap diyor. Tövbe estağfurullah. Ya Efendimiz diyor Arapları sevin ben Arap, Kur'an Arap, bilisan Arabiyyin mübin ya Arap kelimesi Kur'an'da geçiyor, Kur'an'ın vasfıdır yani. Şimdi böyle ondan sonra Kara Fatma bilmem ya Fatma anamızın adıdır ne olursa olsun. Böyle şeylere dikkat edin. Laflarınıza dikkat edin. Böyle yerleştirmişler mahsus.
Bu Yahudi masonlardan geliyor bu tabirler. Bunları milletin ağzına hep yerleştirmişler. İslam'a, Müslümana hakaret olacak. Milletin diline de yerleşmiş, pelesenk olmuş. Şimdi adam onda da bir mana düşünmüyor ama mana düşünmese bile efendim değil mi? Yine de o laf onu yakabilir.